Sevgili öğrenciler, biyoteknoloji konusu ile sizlerle birlikteyiz. Sağlık, tarım, hayvancılık ve endüstri alanında canlı hücreler kullanılarak çeşitli maddelerin üretilmesine biyoteknoloji denir. Biyoteknoloji, klasik ve modern biyoteknoloji olmak üzere ikiye ayrılır. Klasik biyoteknoloji çok eski zamanlara dayanır. Turşu, hamur, peynir yapımı ve yapay seçilim ile ıslah çalışmaları klasik biyoteknoloji uygulamalarındandır. Yapay seçilim ile yapılan ıslah çalışmaları, İnsanlar tarafından canlılar arasındaki üstün organizmanın seçilerek üretilmesine ve bunların kontrollü olarak geliştirilmesine yapay seçilim denir. Yapay seçilim ile yapılan ıslah çalışmalarının olumsuzlukları. Bu çalışmalar uzun zaman alır. İstenmeyen özelliklere sahip canlılar da elde edilebilir. Sadece ata canlının genleriyle çalışıldığı için bu çalışmalar sınırlıdır. Değerli öğrenciler, dersimize yapay seçilim örnekleriyle devam edelim. İnsanlar nesiller boyu uzun bacaklı atları çaprazlayarak daha hızlı koşabilecek atlar elde etmeye çalışmışlardır. İlk mısır bitkilerinin boyu ortalama on iki on üç santimetredir. İnsanlar tarafından uzun boylu olanların tohumları alınarak ekilmiş ve bunlardan daha uzun boylu ve daha çok tohuma sahip mısır bitkileri elde edilmiştir. Değerli öğrenciler, dersimizin bu kısmında modern biyoteknolojiyi öğrenelim. Genetik mühendisliği çalışmaları sonucunda oluşan yapıdan endüstri yoluyla farklı ürünler elde edilmesi anlamına gelir. Genetik mühendisliği yöntemlerinden biyoteknoloji araç olarak faydalanır. Bakterilerden insülin hormonu üretimi biyoteknolojinin çalışma alanı iken, bakterilerin insülin hormonu üretmesi için yapılan gen aktarımı genetik mühendisliği uygulamasıdır. Modern biyoteknoloji örneklerini hastalıkların teşhis ve tedavisi, gıda ürünlerinin çok ve kaliteli üretimi, kirli suların arıtılması, insanlara ait hormonların üretimi, aşı üretimi, çevre şartlarına ve böceklere karşı dayanıklı bitkilerin üretimi olarak verilebilir. Genetik mühendisleri gen aktarımı, gen tedavisi, klonlama, D N A parmak izi gibi çalışmalar yapar.
Gen aktarım çalışmaları ile bakterilerden insanlara ait çeşitli hormon ve enzimler elde edilir. Keçilerin genlerine örümcek genleri aktarılarak keçi sütünden ipek elde edilir. Canlıların çevre şartlarına olan dirençleri artırılır. Bitki ve hayvanlar ıslah edilir. Parazit canlılara karşı bitkilerin dirençleri artırılır. Kirli sularda yaşayan bakteriler kirli suları temizleyen canlılar haline gelir. Değerli öğrenciler, şimdi klonlamayı öğrenelim. Seçilen bir canlının kopyasının üretilmesine klonlama denir. Doktor Wilmut bir koyunun vücut hücresinin çekirdeğini çıkararak başka bir koyunun çekirdeği çıkarılmış yumurta hücresine yerleştirmiştir. Elde ettiği embriyoyu taşıyıcı koyunun yumurta hücresine aktararak vücut hücresinin çekirdeğini çıkardığı koyunun kopyasını elde etmiştir. Değerli öğrenciler, zararlı genleri etkisiz hale getirmek ve tedavi etmek için tedavi edici genlerin hastalara aktarılmasına gen tedavisi denir. Gen tedavisiyle kalıtsal hastalıklar ve kanserler tedavi edilebilmektedir. Hastalık etkeni virüs ve bakterilerin zayıflatılması ya da genlerinin kullanılması sonucu aşılar üretilir. Aşılar sayesinde vücudumuz hastalık etkeni mikroorganizmaları tanıyarak onlarla kolayca savaşabilir. İnsan genomunda anlamlı ve anlamsız baz dizilimleri bulunur. Anlamsız baz dizilimleri protein kodlamazlar. Tekrar eden D N A dizilimlerinden oluşurlar. Bu anlamsız baz dizilimlerinin jel üzerinde oluşturdukları bantlı yapılara D N A parmak izi denir. Tek yumurta ikizleri hariç diğer tüm canlıların D N A parmak izleri farklıdır. D N A parmak izleri adli vakaların çözümünde kullanılır. Klasik tüp bebek yöntemi, çocuk sahibi olamayan kişiler için kullanılan yardımcı üreme tekniğidir. Yumurtalıktan toplanan yumurtalar ile babadan alınan spermler laboratuvar ortamında birleştirilir ve embriyo elde edilir. Embriyolar anne rahmine yerleştirilerek normal hamilelik süreci sonunda bebek dünyaya gelir. Mikroenjeksiyon ise sperm hücresinin genetik bilgisinin yumurta hücresine aktarılmasına denir.
Aşılama ya da mikroenjeksiyon, sperme ait yapıların bozukluğunda ya da yumurta zarının kalın olduğu durumlarda uygulanır. Biyoteknolojinin olumsuz etkileri ile dersimizi bitirelim. Biyoteknoloji çalışmaları alerjik reaksiyon risklerini arttırabilir. Bakterilerin antibiyotiklere olan dirençleri biyoteknoloji çalışmaları sonucunda artabilir. Besin zincirleri bozulabilir. Virüsler ve bakteriler biyolojik silah olarak kullanılabilir. Küçük çiftlikler yok olabilir. Çalışmalar toplumsal kurallarla bağdaşmayan farklı amaçlar için kullanılabilir.